Takvanın göstergesi duygulu bir vicdan. Şuurda bir berraklık, ilahi kameranın altında idrak içinde olacak. Nereye gitseniz Allah sizinle beraberdir. Bunu unutmayacak. Kul firaset sahibi olacak, bir zarif insan olacak takva neticesinde. Zor zamanda ümitsizliğe düşmeyecek, muvaffakiyetlerde şımarmayacak. Efendim bunu daima bir ikaz halinde, herhangi bir şımarma olmasın. Allah'ın bir lütfu olduğunu unutmasın. Bunu kendinden bilmesin diye Allahümme la ayşe illa ayşül ahire. Allah'ım esas hayat ahiret hayatıdır. Böyle bir tahsil olduğu zaman Cenab-ı Hak kuluna yardım ediyor. Vettekullah yuallimukullah buyuruyor. Eğer siz takva sahibi olursanız Allah size marifetullah'tan nasipler ihsan eder. Kainattaki hikmet, ibret ve sırlara sizlere aşina kılar.